Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İsrail Başbakanı Naftali Bennett, İran'ın nükleer şantajı taktiği uyguladığını savunarak Avusturya'nın başkenti Viyana'da yürütülen müzakerelerin derhal durdurulması çağrısında bulundu. İsrail hükümetinden yapılan yazılı açıklamaya göre, Bennett, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken ile telefonda görüştü. Tahran yönetiminin nükleer programı ve Viyana'daki müzakerelerin ele alındığı görüşmede Bennett, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın U A E A yayınlandığı bir raporda İran'ın Fordo'daki nükleer tesisinde yüzde yirmi saflığında uranyum zenginleştirdiğine işaret ettiğini belirtti. İsrail Başbakanı, İran, nükleer şantajı bir müzakere taktiği olarak kullanıyor. Büyük güçler buna, müzakereleri derhal durdurarak ve somut adımlar atarak karşılık vermeli ifadelerini kullandı. Bennett ve Blinken'ın ayrıca yeni tip koronavirüsün, Covid on dokuz, son dönemde etkili olan Omikron varyantı, İsrail'in savunma sistemi Demir Kubbe ve İsrail'in işgal altındaki Doğu Kudüs'teki havalimanı yakınlarında inşa etmeyi planladığı yasa dışı yerleşim birimiyle ilgili konuları görüştükleri bildirildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.